Evet, hakemler, hakemler ve hakemler. Yıllarca bitmeyen çilemiz Türk hakemleri. Maçları yöneten hakemler. Adaletsiz verilen penaltılar, adaletsiz verilen kartlar, adaletsiz verilen ofsaytlar. Yıllar önce de bunlar vardı. Yıllar önce böyle bir teknoloji de yoktu. Bunlar vardı. Beter işler de vardı. Ama ne hikmetse iki bin on sekiz yılında Dünya Şampiyonası'ndan sonra Rusya'daki bir V A R sistemi geldi. İşte bu sistem hani insanların vicdanını rahatlatmak açısından kurulmuş bir sistemdi. Futbolda adalet gelsin adına kurulmuş bir sistemdi. Bu sisteme geçiş yapmak lazım. Güzel. Özellikle offside pozisyonları çok can yakıyordu. Rakipler, takımlar atağa çıktığı zaman buradan avantaj elde ediyorlardı. Penaltılar, işte golden geçen toplar çizgi alanlarında gol top geçti mi geçmedi mi? Ee, bütün bu kararlar, kartlar, kırmızı kartlar özellikle bazen haksız gösteriliyordu, yanılabiliyordu, yanıltabiliyordu. Bunların hepsi iki bin on sekizde V A R sistemiyle Dünya Kupası'nda denendi ve V A R sisteminin orada çok elit bir hakem kadrosuyla iyi kullanıldığı e, bir kanaat oluştu. Bu kanaattan sonra İngiltere, işte Fransa, diğer Avrupa ülkelerinin bir kısmı bu kanaattan sonra e, V A R sistemini Türkiye'de dahil olmak üzere bir yıl sonra uyguladılar. Şimdi tabii Türkiye bu işe çok çabuk girdi, apar topar girdi. Ee, burada da bir sürü şeyler oldu Türkiye'de. Bu yayın kuruluşları olsun, yayın kuruluşu olsun, işte araçlar olsun, sistemi kurmak olsun. Ee, bunlar için aslında Türkiye hazır değildi. Bir iki üç yılda yapılması gereken sisteme Türkiye çok hızlı girdi. Burada da tabii bir menfaat grubu vardı, bir örgütlenme vardı. Ekonomik, sosyoekonomik, psikolojik sorunları çözmek için burada da bir örgüt vardı. Bu örgüt sağ olsun bunu çok hızlı Türk futboluna soktu, V A R sistemini. Para kazanmak için. Para, her şey para arkadaşlar. Halkı kandırıyorlar, Türk taraftarını kandırıyorlar. Neticede bu işler paraya. Yani bu yollar paraya çıkıyor. Arkadaşlar sen iki yıl sonra, üç yıl sonra yap. Senin böyle eğitimli V A R sistemini yönetecek hakemin yok ki. Senin sahanın içinde hakemin yok. Bırak V A R sistemini. Bu kadar teknoloji, yirmi üç kamera, otuz kamera, şimdi çizgi kameraları koyuldu, koyuldu. E, yayıncı kuruluş bunları ekledi buna. Tamam, bunlar da güzel şeyler. İşte yarı offside'lar geldi. Teknoloji gittikçe ilerliyor ama ne hikmetse bu sahanın içinde bir türlü adaletli bir karar çıkmıyor. Adaletli bir karar çıkmıyor. Neden? Herkes soruyor birbirine. Neden? Niçin? Niçin işte Galatasaray kullanıyor? Niçin Galatasaray'ın işte penaltısı şöyle oluyor? Niçin Galatasaray kırmızı kart veriyor? Niçin Galatasaray iki yıldır işte e, Sahasında kırmızı kart görüyor. Dışarıda işte bilmem rakipler işte çok çabuk sarı kart görüyor. Galatasaraylı oyuncular niye bunu kurmuyor? İşte öbür taraftan o bir şey söylüyor, bu bir şey söylüyor. Trabzonspor diyor ben ligden çekilirim. Beşiktaş diyor ki üç haftada beni doğradılar, şampiyonluktan koptum. Fenerbahçe diyor ki yeter artık arkadaş, ben yarışta oldum adamla üç yıldır Fenerbahçe Galatasaray çekişmesinde Galatasaray diyor beni diyor sahanın içinde doğruyor, şey yapıyor diyor, hakemlerle doğratıyor diyor. Kendi diyor öne geçiyor diyor ve şampiyonlukları alıyor diyor. Bu şampiyonluklar adaletsiz diyor. Herkes her şeyi konuşuyor. Ama bunların bazısında haklılık payları var arkadaş. Yani bu hakemler hakikaten art niyetli. Yani bu VAR'ı bile kötü yönetiyorsan, yirmi beş otuz kameranın baktığı bir göze karar veremiyorsan, ya bunda bir sıkıntı var demektir. O zaman burada bir teşkilat-ı hayriye var demektir. O zaman burada milyonlarca euro paralar dönüyor. Yani M H K'nin statüsünde, içinde, hakemlerin de içinde olduğu bir grup milyonlarca euro parayla bu işlerin belirleyicisi oluyor o zaman. Bu böyle. Demek ki bu böyle. Çünkü namusuyla onları tenzih ederim. Helal sütü emmiş insanların çıkıp hakemlerin yönettiği maçlarda hata olabilir mi? Olur. Ama milyonlar aptal mı ya? Milyonlarca insanın gözüne sokuyorsunuz arkadaş, yapmayın, etmeyin, günahtır. Zaten bu bahis var. Bahis işleri girmiş bu köküne kadar. Yani şu hakemlikten Türk futbolunu çektiği kadar kimseler çekmedi. Bir hakemlik, bir de futbolumuzu yöneten iş bilmez yöneticiler. Karar alıcılar. Burada en masum halk ve taraftar. Ne derseniz yapıyorlar. Forma al, al kardeşim forma al. Batıyoruz kardeşim. Şunu da al, alayım. Ya loca da al, alayım. Koltuk al, alayım. İşte yardım et şuraya edeyim, bilmem ne yapayım. Her şeyi yapıyor taraftar. Ama bu böyle olur mu ya? Bir hakem müessesesi. Sen kimsin ya? Sen neticede bu işte profesyonel hakemsin artık. Para kazanıyorsun. O aldığın paranın hakkını verir misin sahada? Niye vermiyorsun? Karar verici sensin. Adaletli yönet. Bugün bakın genç hakemler geldi. Hadi dedik yürüyün arkadaş, işte yolunuz açık. Bunlara da bir şey oldu. Bunlarla da birileri oynuyor. Ya bunlarla da birileri oynuyor. Her şeyi birbirine katıyorlar. İnanılır gibi değil. Karta bakıyorsun bu takıma veriyor, bu takıma. Adaletsizlik diz boyu olmuş gitmiş. E şimdi burada lig sonunda bir şampiyon çıkıyor. İnsanlar haliyle diyor ki bu lig şaibeli. Öyle ki arkadaşım bu lig şaibeli ki böyle bir şampiyon oluyor bu ülkede. Yani böyle bir dünya yok. Onun için bu hakem sistemi düzelmediği müddetçe Bu M H K dediğimiz sistem ortadan kaldırılmadığı müddetçe, bu statü Türk Futbol Federasyonu'ndan ayrılmadığı müddetçe, özerk olmadığı müddetçe, bir yere federasyon ile bağlı olduğu müddetçe gelen emirlerle, gelen kararlarla, içerideki kötü niyetli insanlarla da M H K maalesef ülkemizde şeffaf bir yönetim gösteremez. Her yerden baskı var. Her türlü. Bunun içinde kötü insanlar da var, kötü niyetliler de var. Yani hakemlere e, inanamıyorum. Onların hiçbir hakkı yok. Bakın futbolcular emekleriyle bir hafta çalışıyor. Bir maça çıkıyorlar. Onların aileleri var. Milyonlarca arkada taraftarları var. Sizin buna hakkınız yok. Bu işi ya bırakın ya adam gibi yapın. Bırak abi, yapamıyorum de. Yapamıyorum diyen de yok. Çünkü para da güzelleşti şimdi. Ayda adam üç yüz dört yüz bin lira para alıyor. Büyük para. E, hakkını ver. Veremiyorsun. Ya şimdi İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da bir hakem hata yaptığı zaman insanlar onun hata olduğunu algılıyor. Çünkü orada müesseseye inanç var. Güveniyorlar müesseseye. Bu hakemlerin kötü niyetli olduğunu inanmıyorlar. Ha bir tane iki tane çıkıyorsa zaten ortaya çıkıyordur. Ama bizde M H K'ye güven yok. Müesseseye güven yok. İnanmıyor insanlar. Bakın başkanlar çıkıyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yeni bir federasyon seçildi. beş ay oldu. Federasyon istifasını istiyoruz. İstiyor kulüpler istiyor. M H K'nin istifasını istiyor kulüpler. beş ay. beş ay dayanamıyor yani. Neden? Sistem çürümüş. Bu sistem kökünden temizlenmediği müddetçe, üstüne kamuflaj yapıldığı müddetçe Türk insanının e, bu konuda, Türk insanı bu konuda çok eziyet ve ızdırap çekiyor ve çekecektir de bundan sonra da çekecektir. Ama yazık günah arkadaş. Bizim istediğimiz şu. Herkes çıksın. Emeğinin karşılığını alsın. Ha, kötü futbolcu transfer edebilirsin, iyi futbolcu transfer edebilirsin. Bakın sahanın için hiç konuşabiliyor musun? Sadece yayıncı kuruluş futbolu konuşuyor. Onun dışında biraz konuşuyor. Onlarda da başladı şimdi futbolu konuşmamak. Niye? Çünkü sahanın içinde bir adalet sistemi yok. Ya şu futbolcu çok iyi. Şu futbolcu fevkalade bir gol çıkarttı. Şu futbolcu ne gol attı be. Ya böyle bir orta saha oyuncusu olur mu? Arkadaş bir şut çekti. Vay anasını böyle nerede kırk metreden vurdu vay. Vay be. Bu ne? Bir tane genç bir çocuk var on yedi yaşında. Ben böyle bir adam görmedim. Geleceğin Messi falan. Bunları konuşmuyoruz ki. Sistemi konuşmuyoruz. Taktik, logo nasıl hoca arkadaş? Bu takım dört dört iki oynar mı? Bunları bıraktık. Sistemleri bıraktık. Oyuncuları bıraktık. Futbolcuları bıraktık. İç, o sahanın içine bizi sokmuyorlar. İnemiyoruz, giremiyoruz. E buradan doğacak başarılardan ne olur arkadaş? Fenerbahçe kulübü sürekli sahanın dışında mücadele veriyor. Başaramazsın. Başaramazsın arkadaş. yüzde yetmiş Galatasaray seni sahanın dışında her anlamda her lobiyle yener, ezer, geçer.
Sen bunu yapamazsın. Sen Galatasaray'la kavga etmeyeceksin. Sen mecbursun, iyi futbolcu transfer edeceksin. Mecbursun ya. Niye mecbur? E mecbursun arkadaş. Sistemi yenmek istiyorsan sahanın içinde başarılı olacaksın. Sonra da sahanın dışında mücadele yapacaksın. Ama camiayı sürekli bu kavganın içinde tutarsan taraftarını da yorarsın. Bak Fenerbahçe taraftarı da yoruldu. Zaten iki bin on bir yılından beri sokaklarda bu taraftar. Arkadaş yeter artık, şu kavgaya bir son verin. Bırak Galatasaray şöyle, Galatasaray böyle, işte o aldı bu. Ya biliyoruz. Biliyoruz, bırakın biz konuşalım. İnsanlar bu şeyin kaosun içinde taraftarın enerjisi gitti. E yazık günah, sen Galatasaray'la baş edemezsin. İstediğin kadar konuş. İki yıldır konuşuyorsunuz. Ne oldu? İki yıl üstte şampiyon kim oldu? Galatasaray oldu. Kıl payı şampiyon. E, konuştun. Neler yaptın? Yenebildin mi? Geçebildin mi? Şampiyon olabildin mi? Ya olamaz. O zaman sen bu kavgaya girme. Sen şimdi git iki tane güzel stoper al, bir tane iyi bir sol bek al, bir tane fırtına gibi bir tane Lukaku mu alırsın, onu mu alırsın, bunu mu alırsın, al bir tane iyi bir forvet al, böyle gitsin kaleye direkt çabuk bir oyuncu al. İki tane bir doksan, üç tane bir doksan üstünde şeyin var, forvetin var, ağır oyuncular. Sen buna bak, kanata bir tane iyi oyuncu alabilir miyim? Sen oyuncularını geliştir, iyi oyuncular al, iyi transferler yap. Sahanın içine gir. Mecbursun. Ya başka türlü yani. Bak, Fenerbahçe stratejik olarak Galatasaray iki yıldır köküne kadar savaş etti. Kaybetti. Bırakacaksın Galatasaray'ı. Savaşı kapat. Savaşı kapat. O savaşın başka yolları var. İsterseniz ben size ileride anlatırım. Bu savaş başka türlü kazanılır. Bu savaş sürekli ekranlarda, televizyonlarda hem kendi tar- taraftarını demoralize edersin, hem de kendini demoralize edersin. Sen Fenerbahçe olarak enerjini sahanın içine harcamadığın müddetçe, sahanın dışında Galatasaray'la kay- kavga ettiğin müddetçe bu işten mağlup çıkarsın. Bana diyeceksin nasıl? E işte sen ispatı iki yıl ne yaptın? İki yıl ne yaptı? Federasyon Başkanı Galatasaray'ı, kurulları devirebildin mi? Deviremedin. Ha şimdi İbrahim Başkan geldi Hacıosmanoğlu, bu sistem gitsin etsin diye. E burada da bunun istifası isteniyor ve İbrahim Hacıosmanoğlu şey, istifası ve M H K'nin daha yeni istifası isteniyor. E demek ki bunun kalıntıları gitmez ki, gitmemiş. Bu temizlenmez. Bunu temizlemek için başka yöntemler var. Fenerbahçe o yöntemleri sessizce ve akıllıca yapmak zorunda. Milletin önüne çıkarak bağırarak değil, fevran ederek değil. Taraftara yazık. Bunu yapmayın. Artık bu Galatasaray'ı bırakın. Bu böyle olmaz. Bunun başka yolları var. Ben anlatırım bir gün ne yollar olduğunu. Ben de. Ben de ya bunun şimdi nasıl olacağını yolları bende. Galatasaray sittin sene lobi anlamında yenemezsiniz. Benden bu kadar.